Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle beraber FIFA 21'de 15 adet 81 artı oyuncu seçimi picklerini açacağız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar hemen pick açılımı yapacağız ama yapmadan önce dur, çok yanlış yerlere girdik şu anda. Pick açılımı yapacağız tabii ki ama yapmadan önce biliyorsunuz FIFA 21 daha önceki promolardan özel şeyler getirdi, kartlar getirdi. Dur, biz hemen bu ekrana attı. Bu ekrana girmek istemiyoruz aslında. Nereden bakabiliriz ona? Sanırım bakamıyoruz. Yani şu kenarda görüyoruz ama takımın tam hali yok mu? Yani evet, Messi var, Sancho var, Kimmich var arkadaşlar. Onlarla ilgili Di Maria falan filan var. Kim vardı? Fut donduran Saint Maxima vardı aklıma gelen. Inform var birkaç tane yüksek. Yani çok da iyi bir şey yok yani. Messi var sadece. Ve bunu yaptığı için de player pickler de getirdi FIFA. Yani kadro kurma görevi olarak. Ben de buraya görmüş olduğunuz üzere 15 tane yaptım. Bir önceki videoda olduğu gibi bir 15 adet daha açmıştım. Evet, lafı daha fazla uzatmanın anlamı yok. Hemen açılışa geçebiliriz o zaman. Çok uzun tutmanın manası yok videoyu. Evet, bir önceki pick açılımı yaptığım videoda sondan başlamıştım. Bu sefer sondan başlamayacağım. Şuradan başlıyorum. 3 numaradan başladık. Bakalım ne veriyorsun bize. Ve evet. <laughs> İnanılmaz. Evet, promo pick Kimmich'i görüyorduk zaten orada. Joshua Kimmich. Evet, direkt geldi. Bu kadar beklemem yani. Belki gelir diyordum ama promodan bir şeyler direkt ilkinde gelmesini beklemiyordum. Evet, güzel. Devam ediyoruz. 85 Koke. Evet. Güzel başladı pikler. Nazar değdirmeyelim. Açıyoruz. Cancelo hiç fena değil. Yani kart değerli. Evet, burayı açtık. 84 Brozovic alalım buradan da. Evet, şu en sondakilerden bir tane açalım mı? En sonuncuyu açayım bir tane. Buradan ne geliyor? Salah geliyor ama Salah bende var arkadaşlar. Salah hatta bende satılamaz da var. Ama biz yine Salah'ı alalım. Bu Salah'ı kullanırız SBC'lerde falan. Biz Salah'ı alalım, dursun burada. Kendi elimdeki Salah'ı kullanırım. Bunu bir yere yani hallederim ben onu. Evet, güzel. İkinci walkout oldu Salah'la beraber. Grimaldo. Güzel güzel. Mutlu ediyor şu an. Evet, bir tane daha açtık. Evet, bu biraz üzdü. Tielemans alalım buradan. Kalecileri olabildiğince uzak durmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, 83 Jesus. Tamam, aldım.
Evet, buradan devam ediyoruz. Lewandowski geldi. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Ne yapıyorsun? Lewandowski de geliyor. Hoş geliyor. Üçüncü walkout oldu ama walkoutlar baba walkoutlar. Gerçi bu da walkout sayılıyor. Jesus'u bilmiyorum da. Koke de walkout sayılıyor. Kimmich geldi. Lewandowski geldi. Şurada Salah var. Şunu açtım o zaman. Buradan 84 Felipe. Hiç fena değil. Yanındakini de açalım hemen. Evet, buraya da Arthur geldi. 84 Yağmur'u. Onun yanında 3 tane 90 üstü walkout açtık arkadaşlar. Buradan devam. 90 Mane geldi. Ne yapıyorsun FIFA, ne yapıyorsun? Oba. Oha, 90 Mane de geldi. Süper. Ya ben daha bitti yani oyun. Daha bir şey istemiyorum ki ben. Buraya açtık. 88 Handanovic geldi. Evet, inanılmaz. Bana açmışlar sanırım. FIFA terimiyle konuşuyorum. Buradan ne geliyor? Romagnoli geldi. Ve son pikimiz. Son pikimizden de Edin Dzeko geldi. Arkadaşlar inanılmaz. Bir ne açtığımıza bakalım. Yani Koke walkout diye geçiyor. Şampiyonlar Ligi kartı olduğu için bir walkout. 92 Inform Kimi? İkinci walkout. 90 Mane. Üçüncü walkout. 91 Lewandowski. Dördüncü walkout. 88 Handanovic. Beşinci walkout. Ve yanında Salah 6. walkout oldu. 2 tane 84 burada var. Şurada Brozovic 3. 84. 4 tane de 84 geldi. Yani 15 tane keşke, yani param olsa hepsini yapsam yani. Yani böyle 30-40 tane pick yapsam keşke. Ama coinleri çok da hepsini harcamak istemiyorum. Bir 30 coin falan, 30K coin harcadım ama yani yüzde kaç kar artık siz hesaplayın yani. Kimmich'ten, Lewandowski'nin, Handan'ın fiyatından falan. Evet, ben memnunum arkadaşlar. Şunları kulübe gönderelim. Salah'ı da biz hallederiz bir SBC'de falan. Evet arkadaşlar, video bu kadar da. Kısa ve öz bir video oldu ama inanılmaz bir video oldu. Evet, yani şu güzel çıkan walkoutlar için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Başka videoda başka yerde görüşmek üzere ve bay bay.